Tüm, tüm, tüm dostlara selam ya. Mücadeleye devam. Eski günlere ettim veda. Eksik olmaz sırttan hiç bela. İ- İ- İster soytarı olsun, istersen kral. Asla boyun eğmek yok. Bizden kahpeye ekmek.
Hadi. Oh. Onu sikeyim, tek tek tek. Helal lan.
Bir numara benim bak harbi beklemeden. Be- be- Bebeler izler her gün bizleri pencereden. Manzara güzel, seyrediyorum hepinizi en tepeden. Ve, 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 ve de ben sizin gibi piçlere asla benzeyemem. Hakkımda konuşan herkese parmak, ne oldu sevmedim mi bunu kaltak?
Aa!
Tanrı izin verse hep genç kalacağım zaten, bana göre değil yaşlanmak.
Oğlum.
Insta'dan engelledin ahmakça, şimdi beni Spotify'da aratcan. Maske hava soğuk olmasa takmam köpek.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu Umut'tan bana geldi.
Yumuşaksınız spagetti makarna gibi ve kimselerle karga.
Sıra sende man.
Tam sizlik hareket buradan kaçmak. Zor ve de ekmek paylaşmak. Herkes sahte güler yalandan. Hatun memur benim aranmam. İnan zor benim için burada kalmak. Günah bunda Be, be, beni değiştirmedi para.
Helal oğlum dur.
Her gece rüyamda Azrail benimle. Mermiler döner durur eksenimde. O yüzden uyanıyorum el belimde. Gözyaşları ve de kanlarla geçin.
Bak sana babasının amına koyayım.
Site gazda oynadım Richie Richie. Her şeyi değiştirdim senin için.
Aptal oğlum.
Her şeyi değiştirdim senin için.